5 Ocak 2017'de terör örgütü PKK'lı teröristlerce İzmir Adliyesi'ne yönelik düzenlenen saldırıda silahını çekip teröristlere tek başına karşı koyarak şehit olan polis memuru Fethi Sekin vefatının 4. yılında unutulmadı. İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Kamil Erkut Güre, Adalet Komisyonu üyeleri ve başsavcı vekilleri hem Sekin adına adliye önüne dikilen heykele hem de Sekin'in şehit düştüğü alana karanfil bırakarak dua etti. Anma etkinliği koronavirüs pandemisi nedeniyle sınırlı sayıda katılımcıyla gerçekleşti. Şehit polis Sekin'in mesai arkadaşları olan Trafik Şube Müdürlüğü'ne bağlı 120 kişilik ekip 50 araçla kortej oluşturdu, sirenler çalarak İzmir Adliyesi çevresinde konvoy yaptı. Motosikletli ekipler Türk bayrağı ve Fethi Sekin'in fotoğrafını taşırken çok sayıda kişi de o anları cep telefonu kameralarına kaydetti.
Şehit Fethi Sekin'in şehit edilmesinin üzerinden
Kahraman Şehit Fethi Sekin Manisa'da da saygıyla anıldı. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin Alaşehir ilçesinde hayata geçirdiği Gençlik Merkezi'nde adı yaşatılan Şehit Fethi Sekin adının yaşatıldığı merkezin önünde dualarla anıldı.